Bugün üç yol urban atacağız. iki S'de ilk üç yolum olacak. Göztepe'de uğrayacağız. Vakit kalırsa e, kahvaltı atma planımız da var. Şimdi çıktım yola. Bakalım. Helal lan ha, iyi iniyorsun. Ömer bas lan. Araba fren tutmuyor. Biz ufaktan yolu karıştırdık sanki. <laughs>
Zincir atmış.
İşte arkandayım. Oh! Helal lan. Gir gir. Sorun değil. Oh! Yavaş yavaş. Soldan dolan istersen.
Yine in, bir şey olmaz lan.
Adamda sıfır ekipman var.
Oğlum ben niye siz ben
Aa, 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 aa. Benim bir şeyler indi, koptu gitti ama. Tamam devam, bir şey yok aga. Kapat kapat burayı, kapat bizde.
Lan oğlum bana açacağız, çık lan. Aç aç.
Hadi gidelim. Hadi.
Hadi git. Arkanı ver. Fena sevledim he.
Ben çok hızlı yemedim ya.
Ben fena sevledim he. Ta fronta geliyordum ben.
Ben sonunda uçuyor oğlum.
Ben de. Sina bura sakın durma ha. Sakın durma bir.
Sağ ol abi.
Al abi.
Yavaş inin ya, yavaş Allah'ım.
Oğlum. Abi ya.
Yapma.
Yapıyor bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Güvenlik var ya. Eskiden olsa hep.
Direkt giriyoruz mu?
Ya benim genel
Giriyorum ben.
Öğle namazına daha var ya.
Lan yol yok. Lan.
Ölü çektim. Şey kırıldı amına koyayım. Şey kırdın lan şeyi. Oğlum şey bak tıraşlar yerim tamam mı? Tuzu. Tuzu ve şey amına. Sen
Dikkatli ol ha. Kaldırıma gir. Lan. Sina.
nereye gidiyorsun?
Oo! Göztepe.
Ben dönüş olmasa atarım ya.
Oğlum duramadım lan ben sonunda.
Dayı burada bulacağız. Yeni gençler böyle artık yani. Ne diyor? Oo kaç takipçisi var? bin sekiz yüz elli mi?
Vay Bilal bir ön kaldırsana.
Ya kaldırayım.
Sonuna.
Hadi.
Bas.
Ayaklarımı tutturayım iyice.
Bir.
Görüşürüz.
Normal bisikletten farkı ne?
Kanki şu Burak Uzun'un şeyi mi?
Evet.
Ha?
Free ride kafası mıydı?
Ha.
Hı.
Belki deneyek buradan gireriz. Oğlum çok sardı lan.
Tersine edecek kadar korkuyor.
Oğlum sesini kısın. Çekiyorum şu an.
Aa. Zevkinden tutuyorum şu an.
Çok küçük duruyor lan şey kılıf.
Fark etmiyorum.
Senin kılıf ne oluyor mu? Ver bakayım.
Oluyor.
Ha git.
Bize gidiyorsun.
Git git. Aa giriyordum ha.
Giriyordu.
Fren bastım, giriyordum. Aga bugün Aga bugün üç dört kere önümden döndüm ben.
Sen ne yaptın öyle oğlum?
Ben buna giriyordum.
Bostanlı falan gidecek misin?
Yok ya.
Aha duramıyordum.
Hadi oğlum.
Giriyorum.
Gir gir.
Biri beni tutacak ama. Hatta üç kişi tutsun.
Aha duramıyordum az daha. Hey yavrum hey. Oğlum ne üçü, biz bugün kaç saattir buradayız? Artık burayı yani ezberle. Lan lan lan. İyi misin lan?
Ölüm sporu.
Ama amaç o zaten. Sen amacı kaçıran abla yalnız.
Çığlık adam.
Bap. Pardon.
Birileri var diye biliyorum. Birileri iniyordu.
Abiye sor.
Yoksa biri çekerim beni. Abi bek. Abla. Yavaş beyler.
Aga durma burada. Lan öldüreceğim bizi. Yok abi korona.
Ben gidiyorum.
Git git sen.
Bekleyin bekleyin abi. Benim zincirim yok. Ben en son.
Okey misin? Gittim ben. Sal da yol. Oy. O front.
Çek.
Bize hızlanmıyor. Görüşürüz. Bizim vaktimiz var.
Benimki sığmıyor.
Aga ona ne olacak?
O bir